Evet değerli arkadaşlar, Dnzhoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gökyüzündeki komşumuz Güneş ile ilgili sorular çözeceğiz çocuklar. Yeni maarif modeline geçtik. Bu modelde birazcık daha etkinlik odaklı ilerleyeceksiniz. Birazcık daha etkinlik yapacaksınız. Günlük tutacaksınız. Güneşi gözlemleme günlüğü, ayı gözlemleme günlüğü tutacaksınız. Yani top birazcık daha sizde olacak arkadaşlar. Sizin gözlemleriniz değerli olacak. Burada ben ilk konuyla alakalı sorular çözeceğim. Öğrendiğimiz bilgileri pekiştireceğim. Yine 5. sınıf gökyüzündeki komşumuz Güneş konusunun konu anlatım videosunu dinlemediyseniz bu videoyu da yukarı bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu çalışma kağıdına da dnzhoca.com sitesinden ulaşabilirsiniz veya açıklama bölümüne bu çalışma kağıdının linkini bırakıyorum. Şimdi sorulara başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? Doğru yanlış etkinliğimiz var. Doğru yanlış harfleri yazınız demiş. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış yazınız demiş. Bir de diyor ki Güneş uzayda yer alan orta büyüklükte bir gezegendir demiş. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Güneş bir neydi çocuklar? Güneş bir yıldızdı ve orta büyüklükte bir yıldızdı. Bunu unutmuyorsunuz. Güneş dünyamızdaki yaşamın temel kaynağıdır. Kesinlikle doğru olacak. Güneş olmasaydı dünyamızda yaşam olmazdı. Bitkiler fotosentez yapamazdı. Bitkiler fotosentez yapamadığı için nesilleri tükenirdi. Bitkilerle beslenen hayvanların nesli tükenirdi. Bitkilerle beslenen hayvanlarla beslenen hayvanların nesli tükenirdi ve gittikçe yaşam yok olmaya devam ederdi arkadaşlar. O yüzden yaşamımızın temel kaynağı güneştir. 3'e geldik. Güneş küresel bir şekle sahiptir. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Kesinlikle doğru. Güneş küresel bir şekle sahip, kendi ekseni etrafında tur atıyor ve bu turunu 25-35 gün arasında tamamlıyor arkadaşlar. Biz güneşin döndüğünü nereden anlıyorduk? Güneş lekelerinden anlıyorduk arkadaşlar. Güneşten yayılan ısı ve ışığın hepsi dünyaya ulaşır. Kesinlikle yanlış olacak çocuklar. Hepsi dünyaya ulaşmıyor. Hepsi dünyaya ulaşsa zaten biz ölürüz, dünyamız erir arkadaşlar. Diğer gezegenlere de gidiyor bu ısı ışık. Bu yüzden hepsinin dünyaya ulaştığını söyleyemem. 5'te diyor ki güneşin yapısında helyum, hidrojen gazları bulunur. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Sürekli helyum gazları hidrojen gazlarına dönüşüyor ve böylece patlamalar yaşanıyor. Isı ve ışık üretiyor arkadaşlar. 6'da güneş dünyanın etrafında eliptik bir yörüngede saat yönünde dolanma hareketi yapar. Güneş dünyanın etrafında dolanmıyor. Dünya güneşin etrafında dolanıyor. Bu yüzden yanlış olacak. 7'ye geldik. Ay ve dünya küresel şekle sahipken güneş küresel şekle sahip değildir. Kesinlikle yanlış. Ay, dünya, güneş, diğer gezegenlerin çoğu küresel şekle sahiptir.
8'de demiş ki bilim insanları güneş üzerinde bulunan güneş lekelerinin hep aynı yöne doğru kaydığını gözlemleyerek güneşin kendi etrafını döndüğü sonucuna ulaşmışlardır. Bu kesinlikle doğrudur. Bunu ilk gözlemleyen bilim insanı kimdi? Galileo'ydu arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. 9'da diyor ki güneşin katmanlarından dış katmanlarına doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Güneşin iç katmanlarından dış katmanlarına doğru gidildikçe sıcaklık azalır arkadaşlar. Genellikle bu ifade doğru kabul edilir genellikle. Ona geldim. Güneş ile dünya arasında mesafe yaklaşık 150 milyon kilometredir. Bu ifademiz de doğru olacak. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda güneşin yapısı ve katmanları verilmiştir. Verilen katmanları güneş görseli üzerindeki uygun bölümlere yazınız demiş. Tamam. Şimdi biz başlayalım. İlk öğrendiğimiz katman neydi arkadaşlar? Üçüncü katmanımızdı. Yani 3 ile gösterdiğimiz çekirdekti. Çekirdek katmanı en sıcak bölümüydü güneşin ve ısı ve ışığın oluştuğu katmandı. Birinci bölümde ne vardı? Birinci bölümde taç küreydi. Taç kürenin diğer ismi de neydi çocuklar? Koronaydı. Onu da yazalım buraya. İkinci ile gösterilen katmanımız neydi? Işık küreydi. Diğer ismi ise fotosferdi. Işık küre parantez içerisinde fotosfer diyoruz. Dördüncü katmanımız neydi? Dördüncü katmanımız da renk küreydi ve biz buna kromosfer adını veriyorduk. Geldik B şıkkına. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olabilmesi için kalın yazılı kelimelerden birini yuvarlak içerisine alınız demiş. Tamam, başlayalım şimdi buna. Çekirdeğin sıcaklığı taç küreden fazladır, azdır demiş. Çekirdeğin sıcaklığı, çekirdek en fazla sıcak olan katmandır. Çekirdeğin sıcaklığı taç küreden fazladır arkadaşlar. Güneş dünyaya en yakın, en uzak yıldızdır demiş. Güneş dünyaya en yakın yıldızdır ve bizim temel yaşam kaynağımızdır. Üçüncü soruya geldik. Güneşin kendi ekseni etrafını dönme hareketi yaptığını keşfeden bilim insanı Isaac Newton, Galileo Galilei'dir demiş. Isaac Newton değil, Galileo Galilei olacak arkadaşlar. Bu ifademiz de bu şekilde olacak. Dörde geldik. Güneş yüzeyinde bulunan siyah bölgelere güneş lekeleri adı verilir. Güneş lekeleri diyoruz biz bunlara. Bunu keşfeden bilim insanımız Galileo'ydu arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Güneş kendi etrafındaki bir tam turunu 25-30 günde tamamlıyor arkadaşlar. Genellikle 25 gün olarak alınıyor ama 25-35 gün arasında tamamlıyor diyebiliriz. Yine ikisini de doğru kabul edebiliriz. Buradaki aralıkları biraz fazla yazmamız gerekiyordu. Bunu 30 günü belki de 50 gün şeklinde yazmamız gerekiyordu. Bunu da düzeltiriz arkadaşlar.
Geldik 3. sorumuza. Aşağıda verilen metin kutusundan seçtiğiniz kelimeleri cümlelerdeki uygun boşluğa yerleştiriniz demiş. Tamam baboş. Bakalım güneş içerisine yaklaşık kaç tane dünya sığar? 1 milyon tane dünya sığar. Yaklaşık 1 milyon diyoruz. İkinci sorumuza gelelim. Güneşin yapısında sıcak ne bulunuyor? Sıcak gazlar bulunur. Bunu unutmuyorsunuz. Bunu aklınızda tutuyorsunuz. Güneşin yüzeyinde, güneşin yapısında hep sıcak gazlar bulunuyor. 3'e geldik. Güneşin merkezi yüzeyinden daha sıcak mıdır, soğuk mudur? Tabii ki de daha sıcaktır. Çekirdek daha sıcaktır her zaman, bunu unutmuyorsunuz. 4'e geldik. Gök cisimlerini gözlemlemek için ne kullanılıyor? Mikroskop mu kullanılıyor, teleskop mu kullanılıyor? Tabii ki de teleskop adı verilen alet kullanılıyor çocuklar. Geldik 5'e. Güneşin yüzeyinde sıcaklık yaklaşık 6000-5500 derece arasında değişiyor. Biz buraya 6000 derece yazabiliriz. 5500 derece yazabiliriz. Kitaplarda genellikle 5500 derece geçer. Çekirdeğindeki sıcaklık ise 15 milyon santigrat derecedir arkadaşlar. Çok fazla fark var ikisi arasında. 6. soruya geldik. Güneşten yayılan nokta nokta ve nokta nokta onun bir ateş topu gibi görünmesini sağlar. Ne arkadaşlar bunlar? Isı ve ışık olacak değerli arkadaşlarım. 7. soruya geldik. Güneşten yayılan ısı ve ışığın nokta nokta bir kısmı dünyaya ulaşır. Bakın az bir kısmı dünyaya ulaşır. Buradan gelen ışığın hepsi bize ulaşmaz. Farklı gezegenlere gider, farklı yerlere de gider. Bunu unutmuyorsun. 8'e geldik. Güneş bir nokta noktaya benzetirsek dünyayı yarım pirinç tanesine benzetebiliriz. Güneşi bir futbol topuna benzetirsek olabilir burada. Dünyayı yarım pirinç tanesine benzetebiliriz. Ve şunu da unutmuyoruz. Güneşin içerisine yaklaşık 1 milyon tane dünya sığabilir arkadaşlar. Güneş orta büyüklükte bir neydi? Gezegen miydi, yıldız mıydı? Tabii ki de Güneş orta büyüklükteki bir yıldız, doğru ifademiz olacak. Güneş de dünya gibi nokta noktadan oluşur diyor. Dünyamızda güneş gibi çeşitli katmanlardan oluşur diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda güneş ve dünya modelleri oluşturmak için kullanılan malzemeler verilmiş. Malzemelere göre verilen sorulardan doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı işareti koyunuz diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Karpuz verilmiş, limon verilmiş. Burada karpuz güneş, limon da dünya. Bu malzemeler güneş ve dünyayı modellemek için kullanılabilir demiş. Kullanılabilir arkadaşlar. Limon birazcık daha küçük olursa da olur ama kullanılabilir arkadaşlar. Limon küçük bir limon olmalı tabii ki de. Çok fazla büyük limon olmamalı. Burada büyüklük farkı da olabilir ama modellemek için kullanabiliriz. O yüzden tik atıyorum buraya.
2. Karpuz güneşi, limon dünyayı modellemek için kullanılabilir. Kesinlikle doğru. Karpuz yerine ceviz, limon yerine şeftali kullanılırsa modelleme doğru olur. Modelleme böyle kullanırsak yanlış olur. Karpuz yerine ceviz kullanırsak ceviz şeftaliden daha küçük olacağı için modelleme yanlış olacaktır. Geldik ikinci modellemeye. Futbol topu, bilardo topu demişiz. Şimdi burada bu malzemeler güneş ve dünyayı modellemek için uygundur. Uygundur arkadaşlar. Yine uygun diyebiliriz. Futbol topu güneşi, bilardo topu dünyayı modellemek için kullanılabilir. Kesinlikle kullanılabilir. Futbol topu yerine 1 TL, bilardo topu yerine 25 kuruş kullanılırsa modelleme doğru olur. Bakın arkadaşlar, modelleme yanlış olur. Bir kere 1 TL küresel bir şekle sahip değil. 25 kuruş küresel bir şekle sahip değil. Bu yüzden bu modellemeyi kullanamam. Aklında bulunsun. Küresel şekle sahip olan cisimler kullanmam gerekiyor modelleme yapabilmem için. Geldik diğerine. Basketbol topu verilmiş, bowling topu verilmiş. Basketbol topu verilmiş, bowling topu verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunların büyüklükleri birbirine çok yakın. Bu yüzden bu malzemeler güneş ve dünyayı modellemek için uygundur diyemem. Çünkü ne olmuş? Basketbol topu ve bowling topu diyoruz. Yani büyüklükleri çok yakın. O yüzden ben bunları kullanamam. Basketbol topu güneşi, bowling topu dünyayı modellemek için kullanılabilir demiş. Yine kullanamam bunu da. Geldim, iki topun büyüklükleri birbirine yakın olduğu için toplar modelleme için uygun değildir. Kesinlikle doğru olacak. Bowling topunu birazcık daha küçük kullanabiliriz mesela. Bu olabilir. 4'e geldim. Amerikan futbol topu, tenis topu verilmiş arkadaşlar. Tenis topu verilmiş. Şimdi buna baktığın zaman bu malzemeler de kullanılmaz. Çünkü Amerikan futbol topuna bak, tam küresel şekle sahip değil. Bu yüzden olmaz. Bu malzemeler güneş ve dünyayı modellemek için uygundur diyemem. Amerikan futbol topu güneşi, tenis topu dünyayı modellemek için kullanılabilir. Yine kullanılamaz arkadaşlar. Amerikan futbol topu güneşi modelleyemez. Çünkü güneş küresel bir şekle sahip de Amerikan futbol topu bombeli bir şekle sahip olmaz. Amerikan futbol topunun şekli küreye benzemediği için güneş veya dünya yerine kullanılamaz. Kesinlikle doğru olacak. Şimdi şurada şunu unutmayın. Karpuzla limon kullanılabilir. Futbol topuyla bilardo topu kullanılabilir. Şöyle bir şey de diyebiliriz. Futbol topuyla pirinç tanesi de kullanılabilir. Büyüklük karşılaştırması için. Yani bilardo topuyla futbol topu arasında büyüklük farkı fazladır. Bu kullanılabilir ama mesela basketbol topuyla bowling topunu ben modelleme için kullanamam. Bu modellemeleri yapacaksınız dersin ilerleyen kısımlarında. Şimdi soru çözümlerini bitirdik çocuklar. Çok güzel ilerledik. Yine dediğim gibi bu çalışma kağıdını indirmediyseniz açıklama bölümüne bırakıyorum. Buraya tıklayarak ulaşabilirsin. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Konu anlatımını dinlemediysen yine linkini Yukarıya bırakıyorum. Buradan tıklayarak buna da ulaşabilirsin. Dediğim gibi soru çözümlerini bitirdik. Soru çözümleri, konu anlatımları devam edecek. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakıyorsunuz, bilimle kalıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum.